Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'da yükseltme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktaracağız. iPhone, iPad, iPod Touch, Mac ya da P C'nizden iCloud Plus üyeliğini yükseltebilirsiniz. Yükseltme işleminden sonra aylık olarak faturalandırılırsınız. Yani iCloud, iCloud Plus'ı yükseltebilirsiniz. Web siteden ülke bölgeye göre aylık fiyatlandırmayı ve planları takip edebilirsiniz. Yani burada aslında yapmanız gereken işlem ayarları gidip adınıza dokunmak. iCloud'a ve iCloud'daki hesap saklama alanına dokunuyorsunuz. Buradan yönet butonuna tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda Upgrade to iCloud Plus'a dokunuyorsunuz. Yani iCloud Plus'ı yükselt butonuna dokunup planı değiştir butonuna dokunarak planı değiştirebilirsiniz. Yani iCloud Plus'a yükseltebilirsiniz. Bu yükseltme ne işe yarar? Tabii ki depolama alanınızı arttırmanızı sağlar. E, iCloud'da yükseltmeyi tabii ki ücretli olarak yapacaksınız. Ödeme yönteminizi de mutlaka seçeceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.